Ecmaîn. Bizleri nesneler içerisinde, varlıklar içerisinde insan olarak yaratan, insanlar arasında Müslüman olma şerefini bahşeden Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Biz de bugünün ümmeti arasında görme engelliler olarak Abdullah İbni Ümmü Mektum Hazretlerinin ayak izlerini takip ederek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda onun izinde ilerlemenin çabası içerisindeyiz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون.
Dua et de Allah şu gözlerini açsın. Hayır, kendime dua etmeyeceğim. Çünkü ben iki kulağımla Allah Resulü'nden şunu duydum. İzâ ahaztu kerimeti abdi ilahir. Ben dünyada bir kulumun iki gözünü aldığım zaman cennette ona cemalimi göstereceğim. Rızasına eren kullarından eylesin.
Engellilerin okullarda saz çalıp, şarkılar, türküler söyleyerek, öğrencilerin cep harçlığına inerek, onlara duygu sömürüsü yaparak bir para kazanmak imajını silmek istiyoruz arkadaşlar. Biz Mersin Görme Engelliler Spor Kulübü bu ilk olması hasebiyle inşallah önümüzdeki yıllarda bunu her yıl tekrarlamak istiyoruz. Peygamber Efendimiz'i e, anma törenleri devam edecek.
Bir efsaneydi senle Medine, Şimdi İslam düşmüş kendi derdine, hasret kaldı senin güzel yüzüne. Sen gideli perişanız efendim.
Hazreti Adem'deydi nurun. Önce cenneti, sonra yeryüzünü şereflendirdin. Adem nuruna affedildi.